Evet, sıra geldi yeşil ipimize. Bu yaprakları yapacağız. Diğer yaprakları denedim. İki taraflı örüleni çok kalın ve büyük durdu. Bu daha kibar geldi gözüme. Bu şekil, bu model hem de kolay. Sürekli ip kopartmanıza gerek yok. İpimi tığıma sabitliyorum ve şu kadarcık bir ip bırakıyorum sağlamlaştırmak için. Ve kırmızıyı kirazımızı alıyorum. Bu başladığımız yer diğer tarafından şu şekil ortalayıp tığımı geçiyorum. İpimi şu arasında sıkılaştırayım. Sağlam olsun ve tekrar biz şu zincirin arasından da gezdireyim. Ve başlıyorum zincir çekmeye. 17 tane zincir çekeceğim. 2 tane çektim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şimdi en son çektiğim zincir değil, ikinciye bir tane sık iğne. İlmek almadan bir sık iğne yaptım. İlmek aldım. Diğer zincirime ilmek almalı bir sık iğne. İlmeğimi alıyorum. Diğer zincirime 2 de çıkıyorum. Ve bu ikili çıkmalıdan yan yana 3 tane yapacağız. Diğer zincire geçtim. 2 de çıkıyorum. İlmeğimi aldım. Diğer zincirime batıyorum ve 2 de çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane yan yana oldu ikili çıkmalıdan. Şimdi ilmeğimi alıyorum. Diğer zincirime tek de çıkıyorum. Bir sonraki zincirime de ilmek almadan sık iğne yapıyorum. Ve yaprağımın biri bitti. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En son yaptığım zincire değil, diğerine bir tane sık iğne.
İlmeğimi alıyorum. İkinci zincirime ilmek almalı bir tane sık iğne. Kapalı trabzan da deniyor buna. İlmeğimi aldım. Şimdi 2'de çıkacağım. 1, 2. Yan yana 3 tane yapacağız bundan. Diğer zincirime geçtim. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane oldu. İlmek aldım. Üçüncüyü yapıyorum. 2 de çıktım. 3. İlmek aldım. Diğer zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. İlmek almalı. Ve sonuncu zincirime de bir tane sık iğne yapıyorum. İlmek almadan. Ve şunun diğer yaprağın en son battığımız zincire bir tane sık iğne yapmıştık. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Şimdi 8 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu arada zincirlerimi çok sıkı çekmedim ben. Ve bir tane kiraz alıp şu şekil başladığımız yerden değil, bitirdiğimiz yerden tığ dilediğiniz yerden şöyle gözünüzü tutturduğunuz yerden tam ortalayıp yeşil ilmeğimizi çıkardık ve birleştirdik. Bir tane zincir çekiyoruz. Sıkıladık bayağı bir. Şimdi ipimizi kestik. Hem bu ip hem diğer ip duruyor gördüğünüz gibi. Bunu ben sağlamlaştırmıştım. Şuradan yine de bir geçireyim. Şöyle şu şekil. Evet. Biraz daha aşağıdan asılsaydım. Neyse onu çekeyim geri. Biraz daha aşağılardan asılayım. Evet ve oldu. Şimdi diğer tarafını da sağlamlaştıralım. Önce şu taraftan bir çıkıyorum. Hemen dibinden tekrar.
Eğer ipiniz bu gibi uzunsa yandan da çıkartabilip kesebiliriz. Silikonumuz da çıktı bu arada. Evet ve üçüncü kirazım da bu arada bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi yaprak yapımı da bu kadar kolay. Hem de bu yaprak çok da kibar oldu. Hırkalar ve süveterler için dilerseniz anahtarlık da yapabilirsiniz. Dediğim gibi anahtarlıkta sadece şurada iki tane düz sık iğne gitmiştik. 18 ilmeği 2 sıra. Anahtarlıkta biraz daha büyük yapmak isterseniz 3 sıra yapabilirsiniz orayı. Ya da olmadı bir günde anahtarlığını yaparız başka bir videoda. Teşekkürler izlediğiniz için.